Olmaz, olacaksın. Böyle deyince yapmayacağını biliyorum. Ama böyle olunca belki tamam dersin. Evet arkadaşlar. Giriliş böyle olmasını istedim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir Java Minecraft'ta yeni bir mod yaptım arkadaşlar. Böyle güzel yani, böyle Spider-Man modu yaptım arkadaşlar. Bekle, parlaklık, parlaklık, bekle. Parlaklık %5 ya 100 olacak. Oklim, oblim, oklim. Yok zoklim. <laughs> Bekle, şu görünüş şu kadar fazla. Yok yok. Tamam. Şimdi ama yani arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimde bunlar var. Şimdi envanterimde bunların olması sebebi de tamam. Şu an zırh üstümde arkadaşlar. O yüzden böyle dönüş havalı dönüşüm oluyor. Bakın. Dönüşünü birazcık sevmedim arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın burada böyle insan karakterine geçince siyah şeyler çıkıyor ama böyle olunca hemen geliyor. Neyse arkadaşlar, güzel bir mod yani. Ben açıkçası beğendim. Yani böyle güzel bir mod arkadaşlar. Sizin için şimdi modları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bekle, şunu neden giydim? Hiçbir fikrim yok. Venom. Tamam. Hazır olun, işte başlıyoruz. Hangi tuştan da duydunuz mu arkadaşlar? Hop. Arkadaşlar bu mod acayip iyi bir mod, biliyor musunuz? Neden böyle dediğimin sebebi yani güzel olması, güzel bir mod olması. Ama bu animasyonu birazcık korkunç diyebiliriz arkadaşlar. Şuraya bekle, şöyle. Şöyle, tamam. Evet. Şöyle. Tamam. Bu tuşumuz, R tuşumuzdan şey oluyor. Şu an A'mız aşağı gidiyor. Lan baka girdi.
He. İlk sen <laughs> bekleyin arkadaşlar. Duvara Oha, tırmanabiliyoruz. Adamlar bunu bile düşünmüş arkadaşlar. Ben bu kadar zeki bir insan görmedim ama. Bu ne oğlum? Mesela bekle. Şu düz duvara tırmanmak istiyorum dedim. Bakın. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü nasıl tırmandı? Neyse. Bakın, bekleyin. Şimdi Iron Man'i test ediyorum sizin için. Ben bekle. Heh. Ben tüm hepsini inceledim arkadaşlar ama bakın envantere geliyorum. Bakın burada Marvel var. Şu var. Superman kostümleri, şunlar bunlar onlar bunlar var. Oyundan atarsa çok özür diliyorum. Neden? Çünkü benim tabletim birazcık yani kırıldı ya, o yüzden birazcık donuyor bazen, kasıyor, oyundan atıyor. O yüzden çok hepinizden şimdi çok çok özür diliyorum. Şimdi bakın. Burada farklı farklı çeşitli çeşitli Spider-Man şeyleri var. Arkadaşlar sence bu nasıldır? Ben de bilmiyorum. Buradaki hepsini şey yapmadım, bir şey yapmadım, bilmiyorum da arkadaşlar. Bakmayın arkadaşlar. İğrenç bir şey vardı orada. Arkadaşlar bu arada sizin bildiğiniz bu mod Fisk Hero modu değil arkadaşlar. Başka bir mod yani, ayrıca güzel bir tane mod. Hop hop. Aşağı git. Hadi yallah. Yallah bekle. Bekle. Oğlum nereye kaçıyorsun lan sen? Tipsiz. Mayın. Ya oğlum sen nereye kaçıyorsun? Allah'ın gerizekalısı malı. Arkadaşlar bakın bu benim gıcıma gitti. Yemin ederim gıcıma gitti. Arkadaş Buna bile ölmüyor arkadaşlar yani. Başka ne diyek ki yani? Bunu öleceksin lan. Gel lan buraya. Hayvan oğlu, it oğlu it. Nereye gidiyorsun? Bismillah arkadaşlar, böyle bir zombi var mı Minecraft'ta? Şimdi ağzını. Ne diyorsun lan tipsiz, bir sus. Arkadaşlar ben bunu neyle halledeceğimi biliyorum. Siz sadece sakin olun. Sakin sakin sakin. Bu burada zaten otistik gibi takılmış. Ben nereden aldığımı biliyorum. Şuralardan bir yerlerden almıştım. Evet. Burada. Botu muydu? Yok, botu değilmiş. Üstüymüş. Üstü de burada duruyormuş. Şimdilik. Dön şöyle. Bak arkadaşlar. Bu benim sabrıma sığacak. He bekle he he. Oha arkadaşlar bekleyin. Vuruyor vuruyor şu an vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Bir şey oldu şu an, bekleyin. Hemen şu kıyafete bir bakmam lazım arkadaşlar. Böyle bir gerizekalı mal oldum. Yok arkadaşlar, kesmez bana. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu arada bayağı eski şuruma oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir de bu modun adı zaten şimdi oyundan bakmayın. Siz buraya bakmayın arkadaşlar. Evet. Modun adını da şimdi ben çıkacağım zaten. Size göstereyim. Bakın. Gelin. Buraya Fiskero yazmayacaksınız. Ne yazacaksınız? Minecraft Legends mod yazacaksınız. Direkt karşınıza Korsa Force'lu bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Birkaç gün video atamadım. Neden? Çünkü hastaydım. Özür dilerim arkadaşlar. Hadi bay bay.